Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Kanalımın en çok sevilen serilerinden biri olan kostümler kaç taşa geliyor serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta biliyorsunuz ki Brawl Talk geldi ve o kostümler kaç taşa gelecek ve hangi aylarda gelecek bunları size söyleyeceğim. En önce yan ekrandan bakayım. Yeni savaşçımız LOU, Mr. P'nin otelinde çalışan neşeli bir savaşçı arkadaşlar. Süper saldırısı donan bir zemin tabaka oluşturuyor arkadaşlar ve ondan sonra da o donan zemin tabakada karakterler kayıyor arkadaşlar. Aksesuarı da arkadaşlar şu, kendini donduruyor iyice bir şekilde, hiç hasar almayacak şekilde ve bir saniye boyunca hiçbir şey yapamıyor. Kendini donduruyor. Hiç hasar da yemiyor arkadaşlar. Yıldız gücü de arkadaşlar o dondurduğu ekranın alanına girenler donuyor arkadaşlar. Ve hızlı konuştuğumun farkındayım. Videoyu hızlıca yetiştirmek istiyorum. Kral LOU kostümü. Ekrana da geldi şu an fotoğrafı. Brawl Pass kaçıncı kademe? Brawl Pass 70. kademe. Sonuncu kademe arkadaşlar. Pellboy Mike. Brawl Pass 1. kademe. Ödülü arkadaşlar ücretli Brawl Pass. Johnny Max 150 elmas arkadaşlar. Dur bir dakika, ben hepsini yavaş yavaş sayayım. Kral LOU, şu an ekranda gördüğünüz Kral LOU Brawl Pass'e özel 70. kademe, sonuncu kademe arkadaşlar. Bell bunu alacağız tabii ki de, Brawl Pass'i alacağız. Bellboy Mike Brawl Pass 1. kademe ödülü arkadaşlar. Güzel bir kostüm. Hatta şu an ekranda gördüğünüz elinde çantalar taşıyor. Connie Max Line Friends partnerliğinde arkadaşlar. 150 elmasa gelecek arkadaşlar ve ne zaman gelecek? Aralık ayında gelecek bu bizlere arkadaşlar. Ve Sally Nani, Sally Leon olduğu gibi arkadaşlar Sally Nani, ekrana onun da fotoğrafı gelsin. 150 elmasa Kasım sonunda gelecek arkadaşlar. Ve Choco Piper arkadaşlar. Choco Piper 80 elmasa Aralık ayında gelecek arkadaşlar ve şu anda lobiye döndüğümüz zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi lobi değişti. Dostluk harita oluşturucu değişti. Burada oylamalar 6 gün sonra ve oylanılan haritaları oynamada 7 gün sonra gelecek arkadaşlar ve bakıyorum güncelleme notlarına. 8 bitin suratı değişmiş arkadaşlar. Hemen 8 biti bulalım. Gördüğünüz gibi 8 bitin suratı değişmiş. Kaybettiği zaman da değişiyor arkadaşlar ve her zaman serimde olduğu gibi videonun sonuna da hep koyuyorum arkadaşlar bu şeyleri. Yeniliş ve kaybediliş animasyonlarını arkadaşlar. Şimdi yeniliş ve kaybediliş animasyonlarına geçelim arkadaşlar.